Herkese selam arkadaşlar. Ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yüksek fiyatlı bazı ürünleri inceleyeceğiz. Son dönemde çokça fazla kişide görülen şu Shiseido'nun ince yapılı fondötenini deneyeceğiz. Çokça kişi anlatmaya başladı, övmeye başladı. Bakalım övüldüğü kadar var mı? Fiyatı çünkü çok çok yüksek. Fenty Beauty'nin bu Match Stix'lerinin amber rengini sonunda buldum. Uzunca bir süredir mağazalarda takip ettiğim bir renkti. Sonunda buldum. Bunu deneyeceğiz. Bir de Dior'un şu 9'lu far paletini inceleyeceğiz. Bu benim uzunca bir süredir radarımda olan bir üründü. Fiyatı sebeple bekletiyordum ama böyle bir hani kompakt, yanımda rahatça taşıyabileceğim, çok büyük olmayan ve bu tarz renklerin bir arada barındığı bir kaliteli far paleti almak istiyordum. Ben çok far paleti almıyorum biliyorsunuz ki. İncelemek için aldığım ürünler oluyor sizlere göstermek için ama böyle kendime çok far paleti almıyorum. Uzunca bir süre sonra bu amaçla aldığım ilk palet diyebilirim. Bir tester ürünüm var. Yüksek fiyatlı ve yine çok övülen ürünlerden olduğu için mutlaka bahsetmek istediğim bir ürün. Lancome'un Hypnose Drama isimli bu maskarasının küçük versiyonu var elimde. Aslında bir süredir elimde olan Rare Beauty'nin Lip Oil diye geçen ürünü bu. Happy rengi ilk izlenim olmayacak. Ben daha önce kullandım ama videoda ilk kez kullanmış olacağız. Ve makyaj trendinden bu Shiseido'nun fondötenini alırken yanında gelen 3 tane yine Shiseido'ya ait yüksek fiyatlı ürünün testerı var. Bunları deneyeceğiz. Kabaca bir yorumlamış olacağız. Bu tarz ürünleri tek seferlik kullanımda <laughs> yorumlamak pek mümkün olmuyor ama yine de ilk izlenim olarak bir değerlendirmek istedim. Biliyorsunuz ki cildim bütün şeffaflığıyla karşınızda ve ürünleri bu şeffaflıkta sizlere göstermek benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Malumunuz alım gücü oldukça düştü. Ürünlerin fiyatları oldukça arttı. Paramız çok kıymetli ama cildimiz de çok kıymetli. O yüzden nokta atış ürünler tercih etmek günümüz şartlarında önemli. Lafı çok uzatmadan videoma başlıyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Activating Essence olarak geçen ürün. Bununla bir başlayalım. Essence benim çok kullandığım bir cilt bakım kategorisi değil. Sonradan kullandığınız cilt bakım ürünlerinin kalitesini arttıran bir aşama. Kokusu çok güzel. Shiseido'nun ürünlerinin kokuları muhteşem oluyor genelde. Esanslar genellikle kendisinden sonra uygulanan serumların etkisini arttıran ürünler oluyor. Ama bunun tek başına nemlendiriciliği bence çok çok güzel. Aktifleştirici esans olarak geçiyor bunlar. Güzel bir ürün. İlk izlenim olarak değerlendirecek olursam iyi hissettiriyor şu anda. Yani uzun vadedeki etkisine bakmak lazım. Ben tamamen ilk izlenim olması adına bu videoya koydum bunları. Göz kremine bakalım. Shiseido Ultimune Eye isimli bu göz kremi testeri var elimde. Göz kremleri benim çok böyle inandığım kremler olmuyor. Biraz daha böyle pazarlama taktiği olarak geliştirilmiş ürünler. Sonuç vermesi en zor ürünler oluyor ama ben de böyle göz çevreme sürdüğümde iyi hissettiğim ürünler oluyor. Kullanıyorum göz çevresi kremi. Her ne kadar böyle çok inandırıcı bulmasam da. Bu göz kremi Ultimune Eye isimli bu göz kremi de yine böyle yaşlanma belirtileriyle savaşan, hani ince çizgi görünümünü geciktiren, iyileştiren, iyileştiren demeyeyim de geciktiren diyeyim bir ürün. Bunun da kokusu çok güzel, yapısı çok güzel. Hafif böyle jel kıvamında. Nemlendiriciliği bunun da güzel, sevdim. Yine uzun vadedeki etkisine bakmak lazım. Çünkü 3000 lira bandında <laughs> satılan bir göz kremi. Ben bunları muhtemelen 3 kere falan kullanırım. Böyle tester ürünler 3 kere yetiyor. İncelemek, değerlendirmek için güzel bir süre değil ama yine de deneyimleme fırsatım oluyor. Ve yine Shiseido'nun Benefiance Wrinkle Smoothing Cream gündüz bakım kremi. Yine yaşlanma karşıtı gündüz bakım kremi. Yine ince çizgi görünümünü azaltan, yaşlanma belirtilerine karşı savaşan bir krem. Bunun da kokusu çok güzel. Ya muhteşem kokuyorlar ya. Çok güzel ama yani kokusu da çok güzel diye bir cilt bakım kremine 3000 lira vermek bilmiyorum <laughs> ne kadar mantıklı. Tabii ki bunlar birazcık daha lüks ürünler arkadaşlar. Hani bütçeniz el veriyorsa evet kullanılabilir ama bilemiyorum. Tabii ki uzun vadeli kullanmadım hiçbir Shiseido ürününü. O yüzden fiyatına değer değmez diyemiyorum. İlk izlenim olarak çok güzeller ama kullandığım birçok uygun fiyatlı ürünle aynı hissiyatı hissettiriyorlar. Uzun vadeli etkilerine bakmak lazım. Fondöten falan daha böyle hızlı etki gösterecek ya da anlayabileceğimiz ürünler. O yüzden bunları çok değerlendiremiyorum. Bu şekilde bunları da böyle hani bir yeni ürün olarak göstermiş olmak istedim. Şimdi gelelim daha etkisini hızlı bir şekilde görebileceğimiz makyaj malzemelerine. Shiseido'nun yeni bir fondöteni çıktı. Revitalessence Skin Glow Foundation olarak geçiyor. Bakalım övüldüğü kadar var mı? Performansı gerçekten o kadar yüksek mi? Benim çok merak ettiğim bir fondötendi. Bu tarz fondöten yapılarını ben zaten çok seviyorum. 310 numaralı Silk rengini aldım. Şöyle akışkan bir formu var arkadaşlar. Biraz böyle bej bir ton tercih ettim. 3-4 seferdir mağazada gidip rengini deniyorum. Biraz böyle oksitlenme durumu var. Yani elimin üzerine uyguladığımda başta açık gibi gözükse de sonra rengi koyulaşıyordu. Onu fark ettim. Bakın sürdüğünüzde böyle su gibi açılıyor. Çok akışkan bir yapısı var. Fırçayla yayıyorum önce. Şöyle yüzümün yarısında etkisine bir bakalım. Benim üst katımda küçük bir çocuk var ve gündüz saatlerinde, şimdi bir de okullar tatil. Böyle arabası var, onu sürterek <laughs> oynuyor galiba. Umarım gelmiyordur sesi size. Evet.
Çok güzel yapısı gerçekten. Bakar mısınız? Highlighter sürmüşüm gibi. Buraya bakın. Bir buraya bakın. <laughs> Rengini sevdim. Acaba yine yanlış bir renk mi aldım diye tereddüt ediyordum. Çok güzel gözüküyor. Eğer böyle ıslak bitişli ürünleri seviyorsanız gerçekten çok iyi gözüküyor. Sağlıklı ve canlı bir cildi ortaya çıkaran cilt bakımı aktifliğinde bir fondöten. Fermente kefir ve niasinamid var İçinde bir Shiseido serumu ile aynı düzeyde etkili cilt bakımı bileşenleri içerir diyor. Yani aslında bir cilt bakım ürünü de aynı zamanda diyor ve düzenli kullanımda bir hafta sonunda gözle görülür bir etki gördüğünüz söyleniyor. Bu ne kadar doğrudur bilemem ama sürerken hissettiğim gerçekten bir cilt bakım kremi sürüyormuş gibi. O esanslerde, o kremlerde aldığım hissiyatı bunda da alıyorum. Sanki kremin içine renklendirici ürün koymuşlar. Ben çok beğendim. Şimdi yüzümün bu tarafına da uyguluyorum. İzlediğim birçok videodaki görünümünden daha bile ince ve güzel gözüküyor arkadaşlar. Örtücülüğü de hiç fena değil. Renk eşitsizliklerini çok güzel dengeliyor ve bence ortadan yükseğe bir örtücülüğü var. Hani bu kadar ince yapıya rağmen bu kadar örtücülük nasıl başarabiliyor? Gerçekten şu an şaşırdım. Yapısı çok güzel. Cildinizde fondöten yokmuş gibi diyemem. Cildinizde fondöten varmış gibi kendini gösteren bir ürün ama oldukça ince yapılı bir ürün. Hafif yağlı yağlı hissettiriyor cildimi. Böyle yok gibi, işte sanki sadece krem sürmüşüm gibi diyemem. Çok parlıyor. İnanılmaz parlak bitişli bir ürün. Hani bu tarz ürünleri seviyorsanız seversiniz. Daha mat makyajları seviyorsanız bunu böyle hani matlaştırmak çok zor olacaktır. Onu bilmekte fayda var. Şöyle biraz göz çevremden de geçeyim. Cayır cayır parlayan fondötenleri seviyorsanız bu ürünü çok seversiniz. Öyle söyleyebilirim. Kosas'ın çok sevdiğim şu concealer'ını uygulayacağım. Bu yeni bir ürün değil. Size daha önce gösterdim. Yapısını en sevdiğim ince yapılı concealer'lardan olduğu için bunu kullanmak istedim. Sephora'nın Türkiye'ye getirmesini en çok istediğim marka Kosas olabilir. Şöyle dudağımı bir temizleyeyim. Çünkü ölü gibi gözüküyorum. Hourglass'ın pudrasını uygulayacağım. Hem ince yapılı hem kullandığınız parlak bitişli fondötenin yapısını bozmadan matlaştıran çok güzel pudralardan. Şöyle T bölgemdeki parlaklığı almak istiyorum. Tam da T bölgem diyemem. Mesela burnumun üzerini çok da matlaştırmayacağım. Özellikle alnımın ortası, burnumun kenarları ve çene bölgem parladığı zaman yüzümü kirli gibi hissediyorum. O yüzden oraları küçük küçük böyle Matlaştırıyorum. Yoksa cildimdeki bu parlak görüntüyü çok bozmak istemiyorum. Ama alnım biraz fazla parlak. Çünkü benim zaten T bölgem ve alnımın tamamı çok yağlı. Bir de ürünleri böyle çok parlak tuttuğum zaman pis gözüküyor. Bakar mısınız? Cam gibi ya. Böyle bir yok, böyle bir fondöten denemedim ben daha önce. Gelelim Fenty'nin kontür stick'ine. Şöyle gösterirsem daha iyi olacak. Yeni arka fonuma henüz alışamadım. Çok soğuk bir renk. Tam bir kontür rengi arkadaşlar. Hani çok yeni bir ürün değil. Çokça kişi de görmüşsünüzdür zaten. Şöyle bir renk. Şimdi bunu şu şekilde dağıtalım. Benim yüzüm kendinden kemikli olduğu için aslında çok kontür yapmıyorum ben. Daha çok bronzer uygulamaları yapmayı seviyorum. O da bende böyle biraz kontürümsü gözüküyor. Ama soğuk tonları çok seviyorum. Bronzer olarak da çok seviyorum. O yüzden radarımda olan, almak istediğim bir üründü. Gerçekten çok iyi. Daha açık tenlilerde, bana göre daha açık tenlilerde bence daha güzel duracak bir renk. Biraz daha arttıracağım. Biraz daha böyle keskinleştirmek için hatta şöyle yapalım. Biraz daha aşağı getirdim. Bu tarz parlak bitişli fondötenlerde krem ürünleri kullanmak, hani bronzerda, kontürde, allıkta krem ürünleri kullanmak daha iyi oluyor. Parlaklığı bozmamış oluyorsunuz. Ama tabii her krem üründe bu bitişe yardım etmiyor. Bazısı matlaştırabiliyor. Bu güzel bu anlamda. Hani çok sevdim rengini. Çok güzel. Burun kontürü ben çok yapmıyorum. Burnumu <laughs> benim bence daha kötü gösteriyor. Kemiği ortaya çıkarıyor. Ama bir deneyeceğim. Oldu mu? Ne dersiniz? Bence burun kontürü bana çok yakışmıyor. Biraz da mesela şöyle bir şey deneyebiliriz. Jawline yapalım. Ben bir de şuraya kontür yapmayı çok seviyorum. Dudağı böyle biraz daha dolgun gösteriyor. Evet, gerçekten çok beğendim. Bu fiyatını bayağı hak eden bir ürün. Bunlar çok yüksek fiyatlı değil. Hani bir işte 2000 liralık, 3000 liralık fondötenler konuşuyoruz. Onlar gibi yüksek değil ama tabii ki pahalı ürünler. 899 liraydı son fiyatı yanlış hatırlamıyorsam. Benim bir de böyle %10 indirimim vardı. 700 küsüre almış oldum. Şimdi gelelim şu far paletine. Far paleti incelemesi yapmak istemiyorum. Her rengi kullanamayacağım belki şu anda. Genel olarak bir performansına bakıp bazı renklerini göstermiş olmayı istiyorum size. Çok güzel böyle sıcak, hafif pembeye kaçan tonların olduğu bir palet. Şu primer dediğim renkle bir başlamak istiyorum. Krem bir ürün arkadaşlar. Primer zaten adı üstünde. Eğer böyle damarlı bir göz yapınız da varsa mesela onları Örtücü bir yapısı da var. Ay, rengi çok güzel. MAC'in Paint Potlarına benziyor. Sabitlenmesini bekliyorsunuz ve böyle bir baz görevi görüyor. Şöyle bir renk. Biraz böyle bej bir tonu var. Şuradaki Sculpting Powder olarak geçen Warm Tan rengini şöyle bir bütün göz kapağıma, ay ayna diye bakıyorum. Özellikle katlanma bölgesine. Farı çok güzel tuttu primer. Anında yapıştırdı ama üzerinde rahat çalışmanıza müsaade ediyor. Böyle bir anda yapıştırıp hani çamur gibi bırakmıyor. Bu arada çok güzel bir renk. Şimdi şu iki mat rengi kullanmak istiyorum. Böyle küçücük bir karıştırma fırçası gibi bir fırçaya şu ortadaki turuncuyu alıyorum. Göz kapağımın tam üzerine oturtuyorum. Ama böyle ince bir şerit sürdüm. Karıştırma fırçasıyla bunu biraz dağıtıyorum. Biraz daha büyük bir fırçaya geçtim. Şu bordoyu bu sefer alıyorum. Dış köşeye oturtuyorum. Pigmentasyonu çok yüksek bu paletin. Yine karıştırma fırçamla dağıtıyorum. Şu ortadaki pink koralı şöyle uygulayacağım. Uf, çok güzel bir renk. Yine dağıtıyorum. Ve gözümün iç kısmına da şu ortadaki highlighter dediği rengi uygulayacağım. O kadar doğal bir bitişi var ki o highlighter denilenin. Ben mağazaya ne zaman gitsem özellikle o renge bir <laughs> parmak batırırım. Parmakla da çok güzel oluyor. Fırçayla çok böyle ince yansımalar yakalıyorsunuz. Şöyle parmağımla arttırıyorum biraz. Ve son olarak da yine bu bordoya biraz fırçamı ıslatarak eyeliner uygulaması yapacağım o bordoyla. Evet, şu şekilde bir bordo eyeliner çekmiş oldum. Gözümün kenarını temizleyeceğim bu sefer. Böyle keskin bir görünüm olsun istiyorum. Tarte'ın Shape Tape'ini kullanacağım. Renk olarak daha açık olduğu için. Evet, genel olarak gerçekten far paletinin performansı çok güzel. Renkler birbirine çok güzel karışıyor. Renk tonları birbiriyle çok uyumlu ve primer'ını çok beğendim. Farı çok güzel tutuyor. Eğer böyle sıcak tonlu makyajları seviyorsanız özellikle bu 7 numaralı far paletinin performansı bu şekildeydi. Bazı renklerini incelemiş olduk. Bir gün şu rengi bronzer olarak falan da bir kullanırız. Metal bronz olarak geçiyor. Daha böyle hani parlak bitişli bronzerları denemek amacıyla Bu rengini de kullanırız. Şu rengi bu Coral Blush olarak geçiyor. Allık olarak bir denemek istiyorum. Şöyle bir küçük fırça aldım. Bu paletin en büyük eksiği bir aynası olmaması. Çok güzel bir renk. Şöyle büyük bir allık fırçasıyla dağıtacağım. Far paletinin bu yönünü sevdim ben. Hani çok amaçlı bir kullanım sağlaması güzel. Sadece far paleti olarak değil. Yanınızda mesela allık taşımak istemiyorsanız o güne özel. Sürekli kullanırsanız çabuk biter tabii ama güzel. Zaten performansını bildiğim, hani çok denediğim bir far paletiydi. Sürpriz olmadı benim için. Böyle kaliteli bir far paleti arıyorsanız, bütçeniz el veriyorsa buna bakabilirsiniz. Kaşlarımı bir tarayacağım. Sabitlemeyeceğim. Sadece boşlukları doldurmak için Benefit'in şu kaş kalemini kullanacağım. Şimdi Lancome'un Hypnose Drama maskarasını deneyelim. Bu tarz tester ürünler, hani maskaraların testerları aslında büyüğüyle aynı performansı göstermiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, belki tutuşuyla mı alakalı ya da içindeki miktarla da alakalı olabilir. Ben bunun büyük versiyonunu da denemiştim. Performansını biliyorum. Evet, yakın ama büyük olan daha iyi performans gösteriyor. İçindeki dolulukla alakalı bence. Yine de şöyle bir etkisine bakalım. Kirpikleri yapay yapay belirginleştirmiyor. Kılları böyle incecik sararak dolgunlaştırıyor. İlk katta etkisi bu şekilde. Aşırı aşırı dolgun yapmadan belirginleştiren bir maskara. Bu da ikinci kattaki etkisi. Gelelim dudaklara. Rare Beauty'nin Tinted Lip Oil'lerinin Happy rengini almıştım daha önce. Bir süredir kullandığım bir ürün ve yapısını gerçekten çok beğendiğim bir ürün. Bu tarz ürünleri seviyorsanız bakacağınız ilk markalardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu ürün bir dudak yağı gibi davranan, aynı zamanda tint etkisi de veren bir ürün. Bence adını hak eden bir ürün. Tinted Lip Oil olarak geçiyor. Tint uygulamayı seviyorsunuzdur ama dudaklarınızı çok kurutuyordur mesela. Dudaklara bakım yapıyor. Çok güzel nemlendiriyor, yumuşatıyor ve aynı zamanda bir tint etkisi bırakıyor. Ben bu şekilde uygulamayı seviyorum. Gün içinde etkisini kaybetse bile, hani bu dokusunu kaybetse bile renk etkisini kaybetmiyor. Dudaklarınızdaki canlılığı koruyor. Böyle parlak, canlı bir bitişi var. Bir de böyle hafif bir mentolümsü etkisi var. Dudakları çok çok hafif bir yakıcı etkisi var. Şöyle bir ıslak mendille silmeyi deneyelim. Bakın dudaktaki etkisi kaldı, görüyor musunuz? Ruj uygulamalarını çok sevmiyorsunuz ama dudaklarınız renksiz, biraz böyle kan gelsin istiyorsanız tintler zaten başvuracağınız ilk ürünler. Ama dudaklarınız aynı zamanda kuruysa, biraz da nemlendirme sağlasın istiyorsanız bu tarz bir ürüne bakabilirsiniz. Hem nemlendirici etkili hem tint etkili bir ürün. Rare Beauty'nin hangi ürününü kullanırsam aşık oluyorum. Bu da çok sevdiğim ürünlerinden oldu. Ama ben bunu bu şekilde silerek değil, Kendi ilk haliyle uygulamayı daha çok seviyorum. Evet, ben bu şekilde uygulamayı daha çok seviyorum. O silindiğindeki etkisi de çok güzel ama bir böyle gloss gibi de gözüktüğü için bu şekilde uygulama benim daha çok hoşuma gidiyor. Benim bugün kullandığım yeni ürünlerle yaptığım makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Şöyle bir ürünlerin kısaca üzerinden tekrar geçecek olursak videonun sonundaki performanslarını da göz önünde bulundurduğumdaki yorumlarını da paylaşmak istiyorum. Shiseido'nun Revitalessence Skin Foundation ürününü denedik. Ben gerçekten çok beğendim bu ürünü. Fiyatını sonuna kadar hak eden, performansı çok yüksek bir ten ürünü olduğunu düşünüyorum. Video sırasında aksilikler yaşadım. Video da uzadı. 1,5 saattir falan uğraşıyorum. 1,5 saatin sonundaki etkisi de muazzam. Yüzümde herhangi bir kuruma asla olmadı. Şu cam efekt var ya, şu parlaklığı en başından beri koruyor arkadaşlar. Herhangi bir böyle ekstra yağlanma vesaire olmadı. Bu tarz ürünlerde genelde böyle bir yağlanma olur. Bu kadar parlak bitişli ürünlerde yüzüm asla yağlı gözükmüyor. Cilt bakım ürünlerinde yatırım yapmayı seviyorsanız, daha kaliteli ürünlere, daha yüksek performanslı ürünlere yatırım yapmayı seviyorsanız bakacağınız ilk ürünlerden bir tanesi. Shiseido zaten kalitesi tartışılmaz bir marka. Çok güzel bir ürün yapmış. Fenty'nin Match Stix'lerinin amber rengini denedik. Yıllar <laughs> sonra deneyimleyebildiğim bir ürün oldu. Gerçekten çok güzel bir kontür rengiymiş. Anlatıldığı kadar varmış. Çok güzel bir ürün. Özellikle parlak bitişli makyajlarda yüzünüzü matlaştırmadan şekillendirebileceğiniz, kontürünüzü yapabileceğiniz çok güzel bir ürün. Yapılarını ben bunların zaten çok beğeniyorum. Ben de farklı bir rengi, bir küçük boyu vardı. Çok severim bunu da. Şu cinnamon rengi çok güzeldir. Daha böyle bronz bitişli. Fiyatını çok hak eden bir ürün. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Dior'un far paletini inceledik. Bu çok lüks bir ürün. Yani uygun fiyatlı far paletlerinde bu performansı yakalayabildiğiniz ürünler var. Dior benim makyaj çekmecemde olmasını istediğim, koleksiyonuma dahil etmek istediğim bir far paletiydi. O yüzden almak istedim. Çok önerir misin derseniz performansı çok çok iyi. Gerçekten çok güzel. Renklerin birbiriyle uyumu, birbiriyle karışması, dokusu böyle çok kurutmadan gözleri canlı canlı gösteren çok güzel bir far paleti. Ama dediğim gibi lüks bir ürün. Daha uygun fiyatlı ürünlerde bu performansa far paletleri bulabilirsiniz. Ama bunu alma niyetiniz varsa performansı muazzam. Lancome'un Hypnose Drama maskarasını denedik. Aynı Dior far paletinde olduğu gibi bir yorum yapacağım buna da. Daha uygun fiyatlı maskaralarda bundan belki de daha güzel maskaralar bulabiliyorsunuz. Yani çok güzel bir maskara ama daha uygun fiyatlılarda bulabilirsiniz. Mesela YSL için aynı yorumu yapmamıştım. Bu da yüksek fiyatlı bir maskara ama muazzam bir yapısı var ve renk tonu çok güzeldi. Ama mesela Lancome için bu yorumu çok yapamıyorum. Ve Rare Beauty'nin Tinted Lip Oil'lerinden Happy rengini denedik. Bu benim çok sevdiğim bir ürün. Günlük hayatta da çok tercih ettiğim, çok kullandığım bir ürün. Ben tam bir tint canavarıyım. Dudak yağlarını da çok severim. İkisinin bir araya geldiği muazzam bir ürün olmuş. Rare Beauty'den hangi ürünleri alabilirim diye sorarsanız bana bir allıkları derim, iki highlighter da olabilir. Allık ve highlighterları derim. İki bu lip oil'leri derim. Gerçekten muazzam bir yapısı var. Günlük makyajımın vazgeçilmezi bir ürün. Bunu gönülden tavsiye edebilirim. Evet, diğer ürünlerimiz çok yeni ürünler değildi. Kullanırken zaten yorumladım. Sizi de daha fazla uzatıp sıkmak istemiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.